Lezzetçiden tariflere ve kanalıma hoş geldiniz. Sevgili dostlar, kahvaltıya, çay saatine çat kapı gelen misafirlere çok hızlı bir şekilde yapabileceğiniz dönderme tarifiyle bugün sizlerle beraberim. Kahvaltıda tüm öğünü karşılayabilecek doyurucu olan döndermeyi börek tadında da olduğundan çay saatlerinde misafirlerinizi dilimleyerek ikram edebilirsiniz. Dönderme için kullanacağım malzemeler: 3 adet yufka, 5 adet yumurta, 200 gram kaşar peyniri, tuz, karabiber, pul biber ve yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ kullanıyorum. Malzeme listesini her videomun sonuna ekliyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Önce döndermenin iç harcını hazırlamayla başlıyorum. Kabımın içerisine kullanacağım kaşar peynirini rendeliyorum. Kaşar peynirinden farklı çeşitte peynir de kullanabilirsiniz döndermenin içerisine. Hatta arkadaşlar hepimizin buzdolabında az az birkaç tane peynir çeşidi kalır ve bazen ne yapacağımızı bilemeyiz. İşte o kalan peynirleri de karıştırarak döndermenin içerisinde kullanarak değerlendirebiliriz tabii ki. Kaşar peynirimi rendeledikten sonra içerisine 5 tane yumurtamı kırarak ilave ediyorum. Bu arada tadını daha da zenginleştirmek isterseniz eğer seviyorsanız taze soğan ve maydanoz da ilave edebilirsiniz harcınızın içerisine. Öyle de çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Peynirin ve yumurtaların üzerine biraz pul biber, biraz karabiber, yeteri kadar tuz, bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum ve harcı iyice karıştırıyorum. Toplamda 15 dakikanızı alacak bir tarif arkadaşlar. Çok pratik ama bir o kadar da lezzetli bir tarif. Masanın üzerine yaydım. Bir tane yufkanın ortasına hazırladığım harçtan yeteri kadar kaşıkla koyarak düzeltiyorum. Bu arada sevgili arkadaşlar harcımızı 3 yufkaya kullanacağımız için göz kararı da yufkalara pay edebiliriz. Ya da 3 ayrı kaseye ayırarak da yufkalarımızın içerisine koyabiliriz. Ve yufkamı videoda gördüğünüz gibi zarf şeklinde kapatıyorum. Pişerken açılmasın diye de elimle hafif ıslatarak yapışmasını sağlıyorum.
Döndermelerin içinin de güzel bir şekilde pişmesini sağlamak için tavamı ocağın orta ısısında olan gözüne koydum. Ve tavanın içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyarak yağ yakmadan ısıtıyorum. Yağım ısındı. Tavamın içerisine zarf şeklinde kapattım. Yufkamı koyuyorum ve ara ara tavayı sallayıp hareket ettirerek döndermenin bir tarafı kızarıncaya kadar pişiriyorum. Arada alt tarafını kontrol edip eğer kızarmışsa öbür tarafını çeviriyorum ve çevirerek iki tarafını pişirdiğim döndermeyi tavamdan çıkarıyorum. Bu arada ocağınızın altının çok fazla yüksek ısıda olmamasına dikkat etmemiz gerekli. İçerisinin güzel bir şekilde pişmesi için. İlk döndermemi çıkardım. Tavanın içerisindeki yağ azaldığı için her seferinde arkadaşlar 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ederek diğer hazırladığım yufkalarımı pişiriyorum ve geniş bir tabağın içerisine biraz yumuşamaları için biraz da soğumamaları için üst üste koyuyorum. İlk etapta döndermelerimiz biraz sert oluyor tavadan çıkınca. Hemen üst üste koyarsak bir dakika içerisinde yumuşamış olacaklar. Ve döndermeler piştikten hemen sonra soğumadan sıcak sıcak istediğimiz gibi keserek servis ediyoruz. Görünüşe gözlemeye benzese de arkadaşlar tadı farklı. Yaptığınızda, denediğinizde fark edeceksiniz zaten. Kahvaltıya, çay saatlerine ve hatta doyurucu olduğu için Ramazan ayında sahura da yine bu döndermeyi yapabiliriz. Bu tarifimden başka yine kahvaltı için hazırlayabileceğiniz farklı ve lezzetli tariflerim kanalımda mevcut. Onlara da yine bakmanızı öneririm. Döndermeyi yapacak ve tadacak olanlara şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Gelecek yeni tariflerimden bildirim almak için videomu izleyip abone olduktan sonra zilinizi aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki tarif ve videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.